Merhaba arkadaşlar. Özel Güvenlik Temel Eğitimi 69. sınav soru ve cevaplarının 2. bölümünü çekiyor olacağız bu videoda. 26. ve 50. sorular arasındaki bölümü kapsıyor. Soru 26. Aşağıdakilerden hangisi sinir sistemi yapıları içerisinde yer almaz? A. Beyin, B. Beyincik, C. Böbrekler, D. Omurilik soğanı, E. Omurilik. Cevabımız C şıkkı böbrekler olacaktı. Soru 27. Aşağıdakilerden hangisi ilk yardımcının özelliklerinden biri değildir? A. İlk yardımcı sakin olmalıdır ve hasta ile onu sakinleştirecek şekilde yumuşak bir tonda konuşmalıdır. B. Eğer hastaya müdahale edilebilecek sağlık personeli varsa ilk yardımcı hemen onun yardımcısı durumuna geçmelidir. C. İlk yardımcı hiçbir zaman can güvenliğini tehlikeye atmamalı, kendi güvenliğini sağlayacak önlemleri önceden almalıdır. D. İlk yardımcı çevrede bulunan kişileri sağlık kuruluşlarına, itfaiye ve polise haber vermelerini sağlayacak biçimde organize etmelidir. E. İlk yardımcı kesinlikle sağlık personeli olmalıdır. Cevabımız E şıkkı, ilk yardımcı kesinlikle sağlık personeli olmalıdır olacaktı. Soru 28. İlk yardım uygulamalarında araç içindeki yaralıyı taşıma tekniğine ne ad verilir? A. Sandalye ile taşıma. B. Dört elle taşıma. C. Süratli taşıma tekniği. D. Rentek yöntemi. E. Destekli taşıma. Cevabımız D şıkkı rentek yöntemi olacaktı. Soru 29. Yaşamın korunması ile ilgili öncelikler olan airway, breathing ve circulation kelimelerinin baş harfleriyle oluşmuş ilk yardımın ABC'si olarak tanımlanan terimler hangi seçenekte sırayla doğru olarak verilmiştir? A. Hava yolunun açılması, solunumun düzenlenmesi, dolaşımın sağlanması. D. Hava yolunun açılması, solunumun düzenlenmesi, hareketin sağlanması. C. Solunumun düzenlenmesi, dolaşımın sağlanması, bilincin açılması. D. Sindirimin sağlanması, hareketin düzenlenmesi, dolaşımın sağlanması. E. Dolaşımın sağlanması, yaşam belirtisi, nabzın iyileştirilmesi. Cevabımız A şıkkı, hava yolunun açılması, solunumun düzenlenmesi ve dolaşımın sağlanması olacaktı. Soru 30. Hayat kurtarmak amacıyla hava yolu açıklığı sağlandıktan sonra solunumu veya kalbi durmuş kişiye yapay solunum ile akciğerlerine oksijen gitmesini, dış kalp masajı ile de kalpten kan pompalanmasını sağlamak üzere yapılan ilaçsız müdahaleye ne denir? A. Hayati müdahale. B. Nabız ölçme. C. ABC metodu. D. Temel yaşam desteği. E. Kalp masajı.
Cevabımız D şıkkı, temel yaşam desteği olacaktı. Soru 31. Aşağıdakilerden hangisi dış kalp masajı yaparken dikkat edilmesi gereken hususlar arasında yer almaz? A. Kalp masajına başlamadan önce kalbin durduğundan emin olmak gerekmez. B. Nabız alınabiliyorsa kalp masajına ara verilir ve solunum kontrol edilir. C. Alttaki kaburgalar elle tespit edilir. Eller kaydırılarak göğüs kemiğinin alt ucu belirlenir. D. Yapay solunum sırasında şah damarından 5 saniye süreyle nabız kontrolü yapılır. Nabız yoksa dış kalp masajına başlanır. E. Temel yaşam desteğini bu konuda eğitim almış bir sağlık personeli gelinceye kadar devam edilmelidir. Cevabımız A şıkkı. Kalp masajına başlamadan önce kalbin durduğundan emin olmak gerekmez olacaktı. Soru 32. Solunum durması tespit edilen bir kişide kaç dakika içinde suni solunuma başlanmalıdır? A. 3-5, B. 10-15 dakika, C. 15-20 dakika, D. 20-25 dakika, E. 30-35 dakika. Cevabımız A şıkkı 3-5 dakika olacaktı. Soru 33. Turnike uygulanmasında dikkat edilecek hususlar göz önünde bulundurulduğunda aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Turnike uygulamasında ip, tel gibi kesici malzemeler kullanılmalıdır. B. Turnikeyi sıkmak için tahta parçası, kalem gibi malzemeler kullanılabilir. C. Turnike kanama duruncaya kadar sıkılır, kanama durduktan sonra daha fazla sıkılmaz. D. Turnike uygulamasının yapıldığı saat bir kağıda yazılmalı ve yaralının üzerine asılmalıdır. E. Turnike uygulanan bölgenin üzerine hiçbir şey örtülmez. Cevabımız A şıkkı. Turnike uygulamasında ip, tel gibi kesici malzemeler kullanılmalıdır olacaktı. Soru 34. Nokta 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 ısı, ışın, elektrik veya kimyasal maddelere maruz kalma sonucunda deri ve deri altı dokularda meydana gelen bir çeşit yaralanmadır. Yukarıdaki tanıma göre noktalı bölüme aşağıdakilerden hangisinin getirilmesi uygundur? A. Kırık, B. Yanık, C. Sargı, D. Zedelenme etkisi, E. Enfeksiyon. Cevabımız B şıkkı yanık olacaktı. Soru 35. Bu soruya bakarak cevap vermeye çalışın arkadaşlar. Ben yine de okuyayım. Nokta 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 kemik dokusunun bütünlüğünün bozulmasıdır. Eklemin normal hareket sınırının ötesine bükülmesi ve gerilmesi sonucu kapsül ve ligamentlerin zedelenmesi veya yırtılmasına nokta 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 denir. Nokta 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 ise eklemi oluşturan kemiklerden birinin yerinden ayrılmasıdır.
Yukarıdaki noktalı bölümlere yazılması gereken kelimeler sırasıyla hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? A. Kırık, çıkık, çatlak. B. Kırık, burkulma, çıkık. C. Çıkık, kırık, burkulma. D. Zedelenme, burkulma, kırık. E. Eklem, burkulma, kırık. Cevabımız B şıkkı kırık, burkulma, çıkık olacaktı. Soru 36. Aşağıda verilen yangın çeşitlerinden hangisinde yangın söndürme maddesi olarak köpük ve su kullanılmaz? A. Orman yangını. B. Akaryakıt yangını. C. Elektrik yangını. D. Araç yangını. E. Plastik madde yangını. Cevabımız C şıkkı elektrik yangını olacaktı. Soru 37. Gece nöbetten çıkarak evine gelen Ali, eve girdiğinde yoğun bir kokuyla karşılaşmış ve güvenlik görevlisi olan ev arkadaşını salonda baygın ve yerde yatar halde görmesi üzerine aldığı tedbirlerden bazıları aşağıda verilmiştir. İlk olarak yoğun kokudan dolayı tüm kapı ve pencereleri açarak ortamı havalandırmaktadır. Sonra doğal gaz kaynağının vanalarını kapatmıştır. Daha sonra da 112'yi aramıştır. Buna göre Ali'nin evindeki sorun aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? A. Elektrik kaçağı vardır. B. Gaz kaçağı vardır. C. Su kaçağı vardır. D. Akaryakıt kaçağı vardır. E. Evinde herhangi bir sorun yoktur. Cevabımız tabii ki B seçeneği gaz kaçağı vardır olacaktır. Soru 38. Sallantı ve yeryüzü çatlamasına bağlı olarak binaların ve dikili yapıların zarar görmesi depremlerin en temel sonuçlarından biridir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi depremin en temel sonuçları arasında yer almaz? A. Volkanik dağların aktif hale geçmesi. B. Kıyıya vuran güçlü dalgalar. C. Heyelan. D. Çığ. E. Erozyon. Cevabımız E şıkkı erozyon ama ben bu sorudan şüphelendim. Benim kendi şahsi görüşüm. Bence erozyon değil bence. Bir araştırın. Ben araştırmadım ama bir araştırın. Soru 39. Aşağıdakilerden hangisi yangın söndürücü maddelere örnek verilemez? A. Oksijen gazı. B. Karbondioksit gazı. C. Kuru kimyevi toz. D. Su. E. Kum. Cevabımız A şıkkı oksijen gazı olacaktı. Burada bir önceki soruda erozyon da olabilir ama ben emin değilim. Niyeyse bana öyle değilmiş gibi geldi.
Soru 40. Yangın çıkmış çok katlı bir binada yapılması gerekenlerden bazıları aşağıda verilmiştir. Buna göre verilenlerden hangileri doğrudur? Şimdi verilenleri okuyalım. 1. Yangın merdiveni vasıtası ile binadan uzaklaşmak. 2. Kapalı alandan açık alana çıkma imkanı yok ise duman girişimini engelleyici tedbirler almak. 3. Yangın çıkışlarını takip ederek binayı terk etmek. Buna göre verilenlerden hangileri doğrudur? A. Yalnızca 2. B. 1 ve 2. C. 1 ve 3. D. 2 ve 3. E. 1, 2, 3. Cevabımız E şıkkı 1, 2 ve 3 olacaktı. Soru 41. Aşağıdakilerden hangisi yangın mahallindeki tehlikelerden değildir? A. Patlama tehlikesi. B. Çökme tehlikesi. C. Elektriğin neden olabileceği tehlikeler. D. Oksijen zehirlenmesi. E. Zehirli gazların neden olacağı tehlikeler. Cevabımız D şıkkı oksijen zehirlenmesi olacaktı. Soru 42. Aşağıdaki tedbirlerden hangisi doğal bir afetle doğrudan ilişkilidir? A. Baca izolasyonu. B. Paratoner. C. Yangın söndürme cihazı. D. Havalandırma sistemi. E. Duman algılama cihazları. Cevabımız D şıkkı paratoner olacaktı. Soru 43. Gaz yangınlarında ilk önce uygulanması gereken söndürme tekniği aşağıdakilerden hangisidir? A. Soğutma. B. Yanıcıyı kimyasal reaksiyona sokma. C. Boğma. D. Korlaşmayı engelleme. E. Ortama bol oksijen verme. Cevabımız C şıkkı boğma olacaktı. Soru 44. Aşağıdakilerden hangisi sözsüz iletişim türlerinden biri değildir? A. Fiziksel görünüm. B. Giyinme. C. Vücut hareketleri. D. Resmetme. E. Aksesuar. Cevabımız D şıkkı resmetme olacaktı. Soru 45. Merkezi sinir sistemini uyuşturan, haşhaş bitkisinin kozasından elde edilen, kesin bağımlılığa neden olan, teneffüs yoluyla, sindirim yoluyla ve deri altına zerk yöntemiyle kullanılan, ayrıca tedavi edilmezse ölümcül olabilen uyuşturucu madde aşağıdakilerden hangisidir? A. Esrar. B. Metamfetamin. C. Sentetik kannabinoidler. D. Captagon. E. Eroin.
Cevabımız E şıkkı eroin olacaktı. Soru 46. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Uyuşturucu maddeler kullanıcının akli, fiziki ve psikolojik dengesini bozar. B. Uyuşturucu maddeler merkezi sinir sistemini etkiler. C. Uyuşturucu maddeler toplum içinde iktisadi ve sosyal çöküntüye neden olurlar. D. Uyuşturucu maddeler alışkanlık yapar. E. Bonzai kullanılması, bulundurulması ve satışı henüz yasaklanmamış bir maddedir. Cevabımız tabii ki E şıkkı bonzai kullanılması, bulundurulması ve satışı henüz yasaklanmamış bir maddedir olacaktı. Soru 47. Aşağıdakilerden hangisi koruma görevlisinin dikkat edeceği hususlardan değildir? A. Ekip uyumu en üst seviyede olmalıdır. B. Her eleman düzendeki yerini bilmelidir. C. Sorumluluk alanında kalması gerektiğini unutmamalıdır. D. Saldırı anında müdahalede bulunabilecek mesafede olmalıdır. E. Koşullara göre değişebilen koruma düzenine hazırlıklı olmamalıdır. Cevabımız E şıkkı, koşullara göre değişebilen koruma düzenine hazırlıklı olmamalıdır olacaktı. Soru 48. Önemli kişinin 24 saat esasına göre ikametinde, ofisinde, yaya ve araçlı organizasyonlarda fiziksel ve itibar düşürücü saldırılara karşı yürütülen çalışmalara ne ad verilir? A. Koruma. B. Güvenlik. C. Alıkoyma. D. Kurtarma. E. Destek olma. Cevabı A şıkkı koruma olacaktı arkadaşlar. Koruma olacaktı. Soru 49. Aşağıdakilerden hangisi yaya korumada dikkat edilecek esaslardan değildir? A. 360 derece koruma sağlanır. B. Önemli kişinin hareketleri sınırlanmalıdır. Önemli kişinin hareketlerini sınırlanmalıdır. C. Tehlikeye göre bazen daire, bazen kare, bazen V şekli gibi çeşitli şekillerde uygulanabilir. D. Meydana gelen saldırıların birçoğunun önemli kişi yayayken yapıldığı unutulmamalıdır. E. Kalabalık yerlerde koruma çemberi daraltılır, açık alanlarda ise koruma çemberi genişletilir. Cevabımız B şıkkı önemli kişinin hareketlerini sınırlanmalıdır olacaktı. Soru 50. Toplumda kargaşa çıkarmak ve devletin yabancı devletler karşısında güvenliğini tehlikeye düşürmek amacıyla devlet büyüklerine, siyasi ve askeri liderlere veya toplumca sevilen kişilere yöneltilen saldırılara nokta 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 denir. Yukarıdaki noktalı bölüme aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? A. Suikast. B. Provokasyon. C. Eylem. D. Koruma. E. Tehdit.
Cevabımız A şıkkı suikast olacaktı arkadaşlar. İkinci bölümümüz bitmiştir. Hepinize başarılar diliyorum. Videolar